Efendim, Suriye'de muhalif grupların ilerleyişi sürüyor. Çatışmaların sürdüğü en sıcak noktalardan biri de Hama. Sırada e, Ülke T V ekibinin Hama izlenimleri var. İbrahim Furkan Çelik, kameraman Melik Nacar'ın görüntüleriyle son durumu aktardı.
Muhalif güçlerin Suriye'de ilerleyişi son sürat devam ediyor. Biz de Ülke T V olarak şu anda Soran kentindeyiz ve karşımız hemen Hama ilçesi, yaklaşık iki kilometrelik Hama'ya iki kilometrelik bir mesafede kaldı. Tabii ki burada Suriye Milli Ordusu'yla Esad rejimi arasındaki çatışma gerçekten bayağı bir alevlendi ve silah sesleri bize kadar çok yoğun bir şekilde görüyor. İşte buradaki durumu Ülke T V farkıyla, Ülke T V televizyonu farkıyla sizin ekranlarınıza yansıtacağız. İşte Esad rejimine ait tanklar Suriye Milli Ordusu tarafından işte ele geçirilmişti, kontrol altına alınmıştı. Biz de Ülke T V ekibi olarak şu anda Suriye Milli Ordusu Halep, Tel Rıfat, İdlib başta olmak üzere son noktası Hama ve Münbiç'te. Hama'da Suriye Milli Ordusu ilerleyişlerini sürdürüyor ve dediğimiz gibi şu anda bulunduğumuz nokta Soran kenti ve yaklaşık iki buçuk üç kilometrelik mesafede ise Hama kenti bulunuyor. Dediğimiz gibi e, dün itibariyle sekiz kilometrelik bir mesafe kalmıştı Suriye Milli Ordusu'na ve bugün itibariyle içeriye kadar girdiklerini söyleyebilirim. Tabii ki e, yaşam yerleri var. Savaşın acı yüzünü biraz da anlatmak gerekirse bulunduğumuz bu nokta kameraman arkadaşım Melik Nacar ekranlarınıza yansıtıyor. Görüyorsunuz burada Suriyeli vatandaşlar yaşıyordu. Esad rejimi işte onları zorla, zoraki e, göç etmeye zorlamıştı ve işte tam o sırada da yaklaşık sekiz yılın ardından tarihler yirmi sekiz Aralık Çarşamba gününü gösterdiğinde muhalif güçler ve Suriye Milli Ordusu bir operasyon düzenledi. Operasyon kapsamında tabii ki üç gün içinde Halep kontrol altına alınmıştı. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Alanı görebiliyorsunuz. Çok büyük bir kent Hama'da. Ee, burada da yine dediğim gibi hızlı bir yaşam vardı, hareketli bir yaşam vardı ama işte savaşın gerçek yüzünü görebiliyorsunuz. Sadece silah seslerinden başka ve bizim sesimizden başka hiç kimsenin, hiçbir sesin olmadığını söyleyebiliriz. Tabii ki hızlı bir şekilde ilerleyelim. Bakın sağlı sollu e, tanklar var. Silah sesleri çok önemli. Hemen kameraman arkadaşımdan şunu da rica edeceğim. İlerideki dağları gösterebilirse bakın. Onlar çok önemli. Soldaki dağda çok ileride Zeynel Abidin Dağı şu anda rejim güçlerinde, Esad rejiminde. Burası önemli bir noktaydı. Zira Suriye Milli Ordusu'na bağlı güçler bize şu açıklamayı yapmıştı. Eğer biz Zeynel Abidin Dağı'na kadar ilerleyişimizi sürdürebilirsek e, Hama'yı büyük bir çoğunluğunu, hatta tamamını, bu da yanlış bir cümle olmaz, hatta tamamını kontrol altına almış olacağız demişti. Tabii ki E, şunu da söylerim, e, Farrah Dağı, bu da önemli bir dağdı. O da Suriye Milli Ordusu'nun şu an kontrolündeydi. E, hem muhalifler hem rejim güçleri işte bu iki dağın arasında e, sıcak çatışmayı devam ettiriyor, sürdürüyor. Tabii ki araçlar geçiyor. Biz de Ülke T V ekibi olarak e, anlatmaya çalışıyoruz. Yaklaşık buradaki harekatta seksen bir muhalif burada hali hazırda operasyonlarını düzenliyor. Burada harekata katıldı. Görmüş olduğunuz gibi yine Esad rejimine ait zırhlı araçları burada görebiliyorsunuz. Terk edilmiş vaziyette, kullanılamaz vaziyette. Bu da yine kameraman arkadaşım Melik Nacar farkıyla sizin ekranlarınıza yansıtıyoruz. Tabii ki bastığımız yerlere de dikkat ediyoruz. Melik, sen de bastığın yerlere kontrollü bir şekilde dikkat et. Tabii ki Hama'yı anlatmak gerekirse burada çok hareketli dakikalar vardı. Ee, Deyrizor ve Hattab üzerinde aslında biraz bahsetmek istiyorum. <clears throat> Burada kuzeyin kırsalında, Hama'nın kuzey kırsalında e, Deyrizor ve e, dediğim gibi e, Hattab'da önemli çatışmalar vardı. Hama ve Humus kırsalında da yine önemli çatışmalar vardı ve yaklaşık otuz bin kişi, otuz bin Suriyeli e, Hama ve Humus kırsalında e, dediğim gibi muhalif güçlere katıldı ve burada şu anda çatışmalara katılmak için onlar da şu anda işte e, savaşmaya devam ediyor. Zırhlı araçları görebiliyorsunuz. Çok net bir şekilde e, sesleri, çatışma seslerini duyabiliyorsunuz. Bunlar da önemli noktalardı. Tabii ki kameraman arkadaşım size etrafı da gösteriyor. Hemen ileriyi de göstersin. Bakın sağlı sollu e, etrafta tanklar var. Yine buraya anlatmak gerekirse Doğu Hama kırsalına bağlı Ebu Lefte, Müsteriha, Buyut ve Servet köyleri yine Suriye Milli Ordusu tarafından, muhalif güçleri tarafından kontrol altına alındı. Tabiye Cezire ilçesi vardı. O da önemli noktalardan bir tanesiydi. Muhalif güçlerle P Y D'li terör grupları arasında çatışmalar burada yine alevlenmişti. Amerikan işgal güçleri, Amerikan işgal uçakları, özür diliyorum da bu noktalarda temas noktalarını hedef alarak saldırılara başladı. Şöyle biraz daha ilerleyelim Melik. İstiyorsan tankların yanına gidelim birazcık. Dediğim gibi bastığımız yerlere aslında e, dikkat etmeye çalışıyoruz. Zira e, buradaki güzergah yine M beş hattına bağlanıyordu. Morik kasabası vardı. Önemli noktalardan bir tanesiydi. Burada çok ciddi çatışmalar vardı Morik kasabasında ve yaklaşık iki günün ardından e, Suriye rejiminden el değiştirerek muhalif güçlere geldi. Bu da önemli detaylardan bir tanesiydi. Dediğimiz gibi yirmi sekiz Aralık, yirmi yedi Aralık Çarşamba günü aslında operasyonlar başlamıştı ve burada üç günlük yoğun çatışmaların, sıcak çatışmaların ardından e, Halep kontrol altına alındı. Yine İdlib önemli konuydu. Tabii ki Esad rejimi burada e, geri çekiliyor. Ciddi mühimmat kaybı var. Bu da önemli noktalardan bir tanesi. Yaklaşık iki yüz elli Yaklaşık iki yüz elli Esad rejimine ait tanklar, zırhlı araçlar işte görmüş olduğunuz gibi Suriye Milli Ordusu'na geçti ve oranlamak gerekirse yine silah bakımından yüzde otuz yedisini kaybettiğini söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi Hama, bakın hemen tabelada da var. Kameraman arkadaşım size göstersin. Yaklaşık yirmi kilometre. Yaklaşık yirmi kilometrelik bir mesafedeyiz. Ve ben birazcık sessiz olacağım. Sesler size gelecek mi? Bu sesleri size de ekranlarınıza, sizlere duyurmak istiyoruz. Evet, çok net şekilde aslında sesler bize geliyor. Tabii ki muhalifler Hama'nın kuzeybatısında yer alan Gap Ovası'na da bir cephe açmıştı. Bu da önemli cephelerden bir tanesiydi. Bulunduğumuz Hama'da birçok köy var. Büyük bir alan demiştik. Teybat, El İmam ve Madris kasabaları yine muhaliflerin eline geçti. Ee, Hama'nın en önemli noktalarından bir tanesi de M beş karayoluydu. Moruk ilçesine bağlı. İşte Esad rejimi güç kaybediyor demiştik. Geri çekilmeye başladı demiştik. Bu önemli noktalardan bir tanesiydi. Zira geri çekildiği yerlere e, özellikle M beş karayolunda bir önceki yayınlarda anlatmıştık. Geri çekildiği yerlere P K K ve Y P G'li teröristleri oraya yerleştirmek istemişti. Amaç burada bir koridor oluşturmaktı ve e, Suriye Milli Ordusu'na bağlı güçler de Özgürlük Şafağı operasyonları kapsamında buradaki koridoru kısa bir sürede fark ederek müdahale etti. Tabii ki Ülke T V ekibi olarak yol boyu takip ettik. Bölge çok hareketli, bölge çok sıcak. Birçok muhalif güç var. Belirli önemli noktaları ele geçirmiş durumdalar. Havalimanları yine Suriye Milli Ordusu'na ait kontroller. Ee, dediğim gibi bu yol çok önemliydi. Zira e, birçok sevkiyat Esad rejimi tarafından P K K ve Y P G'ye, terörist gruplara bu güzergah üzerinden sevkiyat gerçekleştiriliyordu. E, Yol boyunca da göstermiştik ve hali hazırda yanımızda da var. Evet, şu anda top seslerini duyuyorsunuz. Çok yakınımızda, çok yakınımızda patladı. Melik, dikkat et. Tabii dediğim gibi sıcak dakikalar yaşanıyor. Biz de kontrollü bir şekilde hemen aracımızın bulunduğu noktaya gidiyoruz. Dediğim gibi ortam çok gergin, çok sıcak. Sadece önemli iki nokta vardı. Suriye Milli Ordusu'nun ilerleyişleri Hama ve Münbiç. Münbiç'te dediğimiz gibi Amerika üssü bulunuyor. Bu önemli detaylar. Yine Rus rejimine bağlı birçok nokta var. Rus rejimi de bu noktalarda hava saldırılarına İdlib başta olmak üzere birçok noktada saldırılarını devam ediyor. Hama'ya ilerleyiş sürüyor. Evet, bakın yine bir Evet, muhalif güçleri gördünüz. Esad'a tepkiler, Esad'a tepkilerini dile getiriyorlar. Dediğim gibi çatışma çok sıcak. yirmi kilometrelik mesafedeyiz. Tankları görebiliyorsunuz. Önemli bir noktadayız. Tabii toparlamak gerekirse şunu aktaralım. Her an nereden ne geleceği belli değil. yirmi kilometrelik bir mesafe. Ee, tabii şu bilgileri aktaralım. Tankları görüyorsunuz. Sesleri görüyorsunuz. Rusya yine sahada hakim. İran yine dün itibariyle yaklaşık yirmi bin askerini bu noktaya gönderdi. Zeynel Abidin Dağı vardı, rejim güçlerindeydi. Yine aynı zamanda Farah Dağı vardı, o da Suriye Milli Ordusu'ndaydı. İşte Hama'ya yirmi kilometrelik mesafede bu iki dağ arasında çatışmalar oldukça şiddetli, oldukça gergin. Biz de Ülke T V ekibi olarak kameraman arkadaşım Melik Nacar'la birlikte bu sıcak görüntüleri, işte bu savaşın acı yüzünü, gerçeklerini, bu görüntüleri ekranlarınıza yansıtmaya çalıştık. Dilimiz sürçtüyse affola. Tabii ki kolay değil. Bölge çok hareketli, bilmediğimiz bir bölge. Biz de elimizden geldiğince kontrollü bir şekilde hareket etmeye çalışıyoruz. Yine bir silah sesi geldi bakın. Yine bir silah sesi geldi. Her an her şey olabilir. Biz de tekrardan sözü size bırakalım, merkeze bırakalım. Sıcak gelişmelerle tekrardan Ülke T V farkıyla karşınızda olacağız diyelim. Sözü tekrardan sizlere bırakalım.